Merhaba iPhone severler, ben Telefon Tek'ten Ahmet ve bugün sizlere Cydia'yı kullanmayı göstereceğim. Bugün yükleyeceğimiz program Cydia, Cydia'nın içinde bulunan Auxo 2. Cydia'yı açalım. Auxo dediğimiz şey arkadaşlar, bunun görünümünü değiştirmek. Zaten Cydia'nın içindeki tweakler, biz onlara tweak diyoruz. Tweakler bu görünümün değişmesini sağlıyor. Yani bir çeşit yama gibi bir şey. Evet, şu an açıldı. Arama kısmına geliyorum. İsmi Auxo. Auxo yazmadan önce bazılarında çıkmaz bu. Hemen çıkmaz. O yüzden kaynaklar diyoruz. Burada düzenle, ekleden repo.insanelyi.com/ bunu ekliyoruz. Ben zaten daha önceden eklemiştim. Burada mevcut. Hemen şurada. O yüzden bir daha yapmama gerek yok. Buradan Auxo'yu indiriyorum. Auxo 2. Burada mavi olanlar paralı. Bunlara dikkat edelim. Zaten tıkladığınız zaman da burada miktarı da yazar. Paketi satın alıyor. Buradan yapmıyoruz. Bunu kuralım. Onayladım. Ve şu anda Auxo'muz yükleniyor. iPhone için bu arada bir sürü tweakler mevcuttur. Bunları da sizlere açıklayacağım teker teker. Springboard'u yeniden başlatıyorum.
Yani telefonu yeniden başlatıyorum. Binlerce dediğim gibi tweakler mevcuttur. Onları da inşallah göstereceğim sizlere. Şu an telefonum kapandı. Yeniden açılıyor. Ve telefonum açıldı. Yüklenmiş mi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda yüklenmiş. Görüyorsunuz. Buradan böyle teker teker kaldırabilirim istersen. Eğer çok sekmeniz varsa bunu ana ekrandan tutup yukarı kaldırdığınız zaman Close All Apps diyor. <clears throat> Bütün uygulamaları kapatır. Buradan da parlaklığı kısabiliriz falan filan. Bir sürü seçenek mevcut. Öyle. Wi-Fi falan var. Evet, bir diğer özelliğimiz de şu. Şu parmağımızı şu tam led ekranın üstüne getiriyoruz. Ve böyle sekmeler arası gezinti var. Buradan da geçişler yapabiliriz. Böyle daha kolay. Bana göre daha kolay. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler.